Merhaba, ben Nihal Sena Akyol. E, kulübümüzün altyapılar baş antrenörüyüm. E, aynı zamanda ikincilik takımının da baş antrenörüyüm. E, yirmi üç Ağustos'ta sezon açtık. Ancak çok genç bir ekiple e, ikinci lige dahil olduk. Yaş ortalaması on dört buçuk e, bir takım. Açıkçası grubumuz da epey zordu. Bana kalırsa e, bu sene ikinciliklerin en zor gruplarından biri e, bu gruptu. E, yaş ortalaması bizden, bizim takımımızdan daha yüksek takımlar, daha deneyimli oyuncuların olduğu bir grupta yarıştık. Ee, çocuklarımızın birçoğunun ilk ikincilik deneyimiydi. Beklediğimiz gibi de oldu. Hedefimiz bu sezon e, ikincilikte yeniyiz. E, ligden düşmemek, ligde kalmaktı. E, ligde kalma hedefimize de ulaştık. Birinci devre ilk dört maç e, mağlubiyetle sonuçlandı. Aslında hem çocukların hem <clears throat> bizim beklediğimiz bir sonuç değildi. E, ancak takımın deneyimsiz olması, çocukların genç olması, ligin zor olması, çocukların hepsinin şehir dışından gelmesi, birçoğunun şehir dışından gelmesi, buraya adapte süreçleri, benim buraya adapte sürecim, ben de şehir dışından geldim, buraya adapte sürecim biraz bizi zorladı. Ancak beşinci hafta Karaman Spor Lisesi maçıyla bir dönüş sağladık lige. İkinci devre hedeflediğimiz maçlar vardı. İkinci devreye başlarken hazırlık döneminde hedef maçlarımız vardı. İşte kazanmamız gereken, gerektiğini düşündüğümüz maçlarımız vardı ve bu maçların hepsini kazandık. Öncelikle ben, ben de çocuklarla tesiste yaşıyorum. Dolayısıyla ailesinden uzaklaşıp gelen çocukların orada nasıl bir psikolojiyle mücadele edeceklerini en başından beri biliyordum. Ancak şanslıyız ki çocuklarımız da uyum sürecini kolaylıkla atlattılar. Aksaraylı çocuklarımız dışarıdan gelen sporcularımıza bu süreçte çok destek oldu. Aynı şekilde birbirlerine uyum sağlamakta hiç hiç zorluk çekmediler diyebilirim neredeyse. Bir takımdan ziyade e, klişedir belki ama bir aile ortamı, ama gerçekten bir aile ortamını e, biz hissettik burada. E, sezon başı yirmi iki Ağustos gecesi e, çocuklarla beraber yerleştik tesise. E, ve yirmi üç Ağustos sabahı uyandım ve on üç tane kız çocuğu, e, aynı ortamdayım e, ve on üç tane kız çocuğu beni bekliyor. E, sanki böyle benim çocuklarımmış gibi bir his uyandırdı o, o gün bende. E, ancak en başından beri benim bildiğim bir şey vardı. E, çok emek harcadığımız bir süreç, o yirmi iki Ağustos gününe kadar çok emek harcadığımız bir süreç Veli Hoca ile birlikte. Dolayısıyla ben e, her şeyin o gün çok güzel olacağına, o günden sonra da çok güzel olacağına emindim. Çünkü bu kadar emek mümkün değil, boşa gidemezdi.
Bu kadar duygusal yükü olan bir süreç boşa gidemezdi. E, tedirgindim de aslında çocuklar açısından. Çünkü bambaşka kültürlerden sporcular, e, bambaşka kültürlerin insanları. Acaba tek bir renk olabilecek miyiz, tek bir kültür olabilecek miyiz çocuklarla birlikte e, gibi endişelerim vardı ve çocukların hiçbirini tanımıyorum ve e, bu bir sorumluluk. Çocukları buraya getirmek bir sorumluluk. Acaba ne gibi bir sorunlar, ne gibi sorunlar yaşayabiliriz bu konuda tedirginliklerim vardı. Ancak şanslıyım ki sporcunun karakterlisi e, bana, bize nasip oldu. E, hiçbir sorun yaşamadık. E, kaşlarımızı bile bir kere çatmadık uyum sürecinde çocuklardan kaynaklı. Tek bir renk olmayı başarabildiler. En önemlisi buydu. E, bu kadar genç bir takımın mücadele e, ruhuyla her seferinde e, izleyenlere büyük bir keyif verdiler. E, şehirden de her maç öncesi, maç sonrası takımımızla alakalı e, maç öncesi hocam başarılar, biz yanınızdayız, arkanızdayız gibi sosyal medya hesaplarımdan birçok mesaj aldım. Maç sonrası da sonuç ne olursa olsun, mağlubiyet de olsa, galibiyet de olsa e, Aksaray halkı sosyal medya üzerinden e, bana mesaj atarak bize sürekli desteğini hissetti. Artık hatta salonlarda kemik bir ekibimiz vardı. E, sürekli gelip her maçımıza geliyorlardı. Hiç kaçırmadan bütün maçlarımızda oradalardı. E, dolayısıyla bu da bize güç verdi e, açıkçası ve ben bir süre sonra takımda artık şunu söylemeye başladım. Hatta e, soyunma odasında bile bunu söyledim. Benim çocuklarıma imkansız deyin, sonra da oturun izleyin. İmkansız diye bir şey olmadığını örneğini verdim ve bunu da insanlara gösterdik. Çok genç bir takımla ligi altıncı sırada bitirdik. Unutamadığım maç e, bu sezon birinci devre Karaman Spor Lisesi maçı. dört hafta mağlubiyetten sonra çıktığımız bir maç. Aksaray'da oynadığımız bir maç. İlk seti kaybettik. Ancak ikinci set, ilk setin sonunda saha değişiminden sonra bizim çocuklara ne olduysa bize muazzam bir maç geldi. Ve o maç sonu o salondaki o atmosferi, galibiyet sevincini hiçbir şekilde unutamıyorum. Çünkü dört hafta boyunca sahaya kazanmak için çıkan ve sahada sürekli mücadele eden ancak kazanamayan bir takım vardı. Ve o Karaman Spor Lisesi maçı bizim için kırılma noktası oldu. Bizi toparlayan maç oydu. Şimdi maçtan önce e, totemim, maçtan bir gece önce e, meditasyon yaparım. Tütsü falan yakarım. İşte mum, tütsü, meditasyon şeklinde geçer. E, maç sabahı da çok erken uyanır, melisa çayı içerim. E, bir de tesisten çıkarken sağ ayağımla çıkarım. Yani benim totemlerim bunlar. Bunun kazandırdığına, yani uğurlu geldiğine inanıyorum en azından.